Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine çok güzel bir video ile beraber olacağım. Ama videomuzun bu seferki baş konuğu, başrol oyuncumuz Cihan Kalkan. Made in Bayburt, yo yeah. <laughs> Bugün Cihan abiye güzel bir araba almaya gidiyoruz. Abi ne alacağız?
Oyuncak.
Oyuncak. Hadi bakalım öyle olsun.
Tip tip tip.
Kemerimizi takalım da ne olur ne olmaz. Şu an nereye doğru yola çıktık abi?
Gelsenkirchen.
Gelsenkirchen. Efsane, orada da çok Türk var ha.
Aynen. Son yapar geçelim.
Zonguldak, dep dep, taş düşebilir, ay çıkabilir bunlardan. Cihan abi bu piyasada çok hızlı alsatçıdır. Sağ olsun daha dün bana bir araba çak, şey sattı. <laughs> Ama pazartesi en kötü çarşamba günü dedi ki arabanı gelip teslim alabilirsin diye. Eyvallah dedim abi, yani araba dursun burada. Ya bak davarlar ne yapıyor bak. Anlaşıldı şunlara bak. Oğlum burası İstanbul mu Türkiye mi? Zaten otoban boş, makas boş yere atıyorsun. Boş yolda makas atıyor adam ya iki şeritli yolda.
Atıyor musun ona bak. Dede.
Dede ya. Dede bitmiş okey'e dönüyor. Yalnız Passat da iyi gidiyor ha. Bu arabaları ben biliyorum ha. Bunlar dört yüz elli beygir.
Bu beş yüz seksen.
beş yüz seksenlik mi? Evet. Bu arada arkadaşlar vurgunu hız kesmeden kaldığımız, <laughs> kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçenlerde mesaj atmışlar. Abi neredesin? Abi nerelerdesin? Abi gözünü çapan. Abi bokunu yiyeyim. Ya arkadaşlar buradayım. Yani kaçmıyoruz. Bunlar her yere yazmışlar. İddia sayfası yüzde yüz bahis yüzde yüz. Lan oğlum bildiğin dolandırıcı adamlar, resmi dolandırıcı yani. İnanmayın bunlara, para kaptırmayın. Ben bir tane makara amaçlı video çekmiştim. Başıma gelmeyen kalmadı. Herkes beni iddiacı zannediyor, vurguncu zannediyor. Halbuki öyle bir şey yok yani. Olsa dükkan sizin ha, görüyorsunuz. Yokluk içindeyiz. Almanya kötü. Sabah git akşam gelişe. Yemin ederim belim kırıldı.
Su.
Soğuk. Hep soğuk. Hiç güneş yok.
Deniz yok.
Deniz yok. Yani biz de şimdi döneriz Türkiye'ye ama şimdi çoluk çocuk buraya alıştı. Okula gidiyorlar. He, doğru değil mi abi?
Öyle mi?
<laughs> Vallahi arkadaşlar bak bu iddiacılara inanmayın. Yemin ederim bak. Adam biri mesaj atmış bana. Abi diyor ki on defa dolandırıldım abi. on birinciyi seninle oynamak istiyorum. Yani ben de mi dolandırayım adam? on birinci defa mı dolandırılsın? Böyle bir şey yok ya. Ya öyle bir şey olsa adam kendi zaten oynar, parayı kazanır. Yok işte benim paraya ihtiyacım yok. Sizlerin hayır duası bana yeterli. İşte e, ben zenginim. Hep fake arabaların içindeki videoları alıyor. Üstüne ses atıyorlar, konuşuyorlar. O yüzden yemeyin bunları, inanmayın. Ben size söyleyeyim yani, beni bir abi kardeş olarak görebiliyorsanız, görüyorsanız bu iddiacılara inanmayın. Bunlar kolpaçino hepsi. Geçiyor muyuz abi şimdi?
Yok.
Geçecek miyiz?
<laughs> Bence geçemiyor.
Yok, yine geçemiyoruz. <laughs> Allah Allah. Ya biz öyle yüzde falan gitmiyoruz ha. iki yüzde, iki yüz yirmi ile gidiyoruz.
Güzel sürüyor hayvan.
Evet.
Nerelere geldik abi ya? Şurada iki dakika dursaydık tabii iş makinelerini izleseydik. Atasporu. Başrol oyuncularını geçtik.
Baksana yolu.
Evet, demek ki düz gidiş yok. Dönüp geleceğiz.
Öyle ha, tren yolu varmış.
Nerelere geldik ya?
Nerelere gider seninle bence.
Bleiben.
Gelmişiz gelmişiz abi.
Geldik. Evler gözüktü.
Nach rechts abbiegen, um auf La Mühle zu bleiben.
Tamam. Aha, aha da döndü. En performansa bak.
Evet,
Nach
Aşağıda.
Hyundai.
sechshundert Metern links abbiegen auf Skagerrakstraße.
Hyundai. Bayağı çekmiş. Mustang.
Mustang var orada bak.
Mahallede güzel arabalar var.
Bakalım bizim Ferrari'miz nerede?
Ay çak. Yol, yol sağa dönüyor.
Soldan. O tipi değil mi o ya? <laughs>
Carlos'a daha çok benziyor.
He? Ömründen ömür alanı.
Harbi diyorum lan. Harbi ömrümden ömür aldım. Of şarkı. A altı benim kasada.
Links abbiegen auf Skagerrakstraße, dann rechts abbiegen auf Neuhüller Straße.
Tamam abi. Aha döndük. Aha geldik. Nova Fresh.
Rechts abbiegen auf Neuhüller Straße, dann befindet sich das Ziel auf der rechten Seite. Das Ziel befindet sich auf der rechten Seite.
Fertiş diyor. Araba nerede?
yirmi yedi A. yirmi yedi arkadaşlar.
Aha, yirmi yedi burası. E seni be.
Korda da var ha senlik. <laughs>
Kor Corsa'yı da bana alalım ya. Nasıl?
Güzel.
Arabada biraz işçilik işçilik olması lazım biraz. Ufak tefek.
Bunu herhalde Maslak'ta toplamışlar. Dışarıdan tamponu onlar cıvatlamış.
Bu bizim ya aynı sistem. Araba R otuz iki dört yüz elli beygir bu.
Öyle.
He. Evet, nor Daha ne istiyorsun lan?
Kışlık lastikler de var, helal olsun.
Ventusi ist okay.
Çikolatalı bu.
Yok ben kullanmıyorum abi.
Erzurum neresinde?
Ben tek malım.
Tekman. Bizim Ertaş var ya. Onun, onların köyü tam Erzurum.
Tam Erzurum.
Ertaş kim? O nerede her zaman?
Erzurum değil, Bayburtlu Kop Dağı var ya. Kop. Köyün adı Kop.
Nasıl araba? Muhammed beğendin mi?
Baba Golf beş aynası var, yeter, başka bir şeye gerek yok.
Harbi ya. O ne lan?
Sen onu nerede gördün?
<laughs> Araba Golf dört ama Golf beş aynası var. Çaktırma.
Ama tamponla arabanın rengi tutmamış sanki, yoksa?
Ama o mat, onu sonradan elle boyamışlar.
O şey ama.
Kaza yapmış buradan. Mat boyamış.
Hmm, ama hızlı gidince belli olmaz.
Yani. Senin kamerada çekmez onu. <laughs>
Hızlı gidince belli olmaz, bir şey olmaz ondan.
Boya boktan ya.
Abi bunu bir pastacıyla belki bir ihtimal kurtarabilir.
Heh. Oraya krala katacaksın.
Önce bir pastacıyla sonra kralı.
Önce lastiğe bir hava atalım da yürüsün. <laughs> Sağa çekmesin.
<laughs>
Harbi lan.
Lastikler herhalde otuz beş yanak. Aynen. iki yüz yirmi beş otuz beş on dokuz.
Malzemesi güzel arabanın içindeki malzeme güzel.
Baba her şeyi anladım da şu mavi rengi niye içine katmış?
Mavi mi?
Sen ne anlarsın oğlum? Sen, sen modifiyeden ne anlarsın oğlum?
Pardon.
Sen nerede sorumlusun lan?
Doğru, Civic'lerde de öyle oluyordu değil mi?
Sen git tespih yap. Oltu taşından tespih yap sen. Sen ne anlarsın modifiyeden adam, baksana.
Sen bir Feshane'ye git Erzurum'da, bir, onun altına da bir cağ kebap ye gel.
Ama çok amatörce olmuş ya.
Ondan sonra konuş.
Koltuk ısıtma falan var ha.
Var var.
Belki sadece düğme takmışlar baba.
Görüyorum varmış.
Olabilir. Bizim bizim
Benim amcam eski araba satarken <laughs> eleganstı, klasikti, avantgard yapıştırıyordu. İspanya'ya satıyordu.
koltuk ısıtmalar çalışmıyor.
O da iyi bir
Abi sigorta satmış olabilir ya. <laughs> Bir ufak kontrol etsen elektrikçilik bir iş. Arka sileceğe gerek yok bence. O yüzden sökmüşler. En güzeli.
Arabanın tüpü var ya.
Zaten bozuluyor baba, kablolar kopuyor, çalışmıyor.
Evet. Burada da güzel dekor çizmişler buraya.
En azından kilodan tasarruf.
Kelebek çizmişler.
Ne güzel bir yapışkan yapışırız.
Biraz boya moya işçiliği falan var tabii ki ya.
G T'nin egzozu takmışlar bir tek.
Oo.
Katı, katı boşaltmışlar ha.
Sen suyu çekiyor mu? Tat yok.
Von Auto.
Der, der
Achso.
<laughs>
macht immer so Aufnahmen für YouTube.
Achso, für YouTube.
Ya.
Du wirst bald berühmt.
<laughs>
Der hat viele Follower.
Sagst du mir dann, wo, welche Seite ist?
Ja, geben wir dir gleich. Aber bunun açma yeri ne?
Bist du von Trend auf jeden
Hadi, hadi bakalım. Oo. Bir motor içi temizlik yıkama abi. He? Motor kulağa gidik herhalde. Bayağı sallanıyor motor.
Hmm.
He.
Kennst du ihn? Wir kennen hier viele.
Muhammed sanki motor kulağı kopuk, ne diyorsun? Çok sallanıyor.
Ama gerek yok ki, bir ip bağlarız buraya tutar.
Tesisat kabloları falan var ha. Tesisat var arabada herhalde.
Yok ya, bunlar Golf'larda orijin.
Oğlum kırmızı kabloyu görmüyor musun? Ta nereye gidiyor?
Aa pardon, onu görmedim.
Ya Erzurum'da ne anlar oğlum kablodan mablodan?
Onu marş dinamosuna bağlamışlar hiç çalışsın diye.
Aa ben... He? Ha ben bu telefonda kırıyorum. <laughs> Oo, bu şey paket ha. He?
Ocean.
Ocean paket. Seversin. Bunları herhalde kendi yapıştırmış eliyle.
Ama bunlar hepsi normal gri, açık gri. Koltuklar da beyaz gri. Ocean modelinde, anlıyor musun?
He, limited edition'e.
He, o ma- ortası mavi oluyor onlarda, yanlar da gri yanak oluyor komple.
Önler açık mavi, arkalar koyu mavi mi?
Arkada fazla kişi oturmamış.
Arkada çok oturmamışlar.
En son içtikleri sigara, sigaralar falan burada duruyor ama.
Das Geld wusste ich schon.
Onları da içeriz baba birazcık var. <laughs> Filtreye kadar.
<laughs> İbrahim Tatlıses gibi.
Koltuğun arkasına yok lan.
Harbi ha. Neyse o plastik bulunur herhalde ya.
Yapılır. Geht Handschuhe rauf? Ich hoffe.
Ne oldu?
Birbirine düşmeye gideceğim.
He.
Polis de ceza yazmış, kapatmış.
<laughs> Polis.
Wie geht's der Papa?
Vallahi elhamdülillah, der fliegt heute in Türkei.
Heute Türkei.
Hast du selber umgebaut oder hast du so gekauft?
Nein, ich habe so gekauft heute.
Für Kat?
Hä?
Für Katalysator?
Was?
Hast du für Katalysator gekauft?
Nein, ich war, nein, ich war, ich, ich habe den so gekauft, hingestellt. Ich habe den nicht mal gewaschen, nichts. So ein bisschen mit Wasser.
Wie geht's?
Ja doch, im, im Internet war gewaschen.
Ja, ja, ich habe den einmal so mit Wasser einmal.
Wie geht's deinem Papa?
Gut,
Alles gut?
Wo ist Papier? Ich habe nicht gefunden.
Gesundheit gut?
Hä?
Kleine.
Fahrzeugschein, wo ist Fahrzeugschein?
Und TÜV-Papier.
Bir şey olmaz ya.
TÜV-Papier hat er mir nicht gegeben, Bruder.
Ist eigentlich beim TÜV.
Ja, ja, TÜV steht hier.
Ja.
Şey var burada. Muhammed, kablo lazım mı? Ha?
Baba kablonun fiyatı düştü ya. Kesip şortu atamıyoruz. <laughs>
Bu ne lan? Neyin kablosu?
Bruder, kann ich eine Runde drehen?
Ha?
Rote Kennzeichen habe ich draußen am Auto. Bir bakayım.
Bir, bir prova far yapalım abi.
Benzin var mı lan?
Tüh, benzini yok. Hiç olmaz üç kişiyiz, genceyle iteleriz.
İteleriz.
Evet. Yo bir kullan bir bakalım. Hararet çıkıyor mu? Suyu muyu herhangi bir sorun sıkıntı.
Onun için çalıştırmıyor.
Ama bunlarda şey hastalık, Kugelgehäuseentlüftung.
Google
Bir de e, yağ yakıyorlar çok.
Ya yakan araba her zaman hızlı gider ha. Altını çizeyim. Türkiye'de sistem böyle.
Bilemiyorum baba. Türkiye'de mazot yerine eski yağ da koyuyorlar. Onu da yiyorlar.
on numara yağlar var varillerin içinde. Farları yak bakayım bir abi. Fa He, lamba bir tane yanıyor ha.
Neyse sen parka çek de süzümüz bozulmasın.
Bir şey olmaz. Aynen parklarda kullan abi. Çok xenon takarız lan bunların içine.
Devlet bayağı öyle.
Ha?
Epey de bitmiş ama bayağı.
Devlet bayağı öyle.
Oo.
Kaça veriyor bunu?
Plaka lambasında bir tanesi yanmıyor.
Reingesteckt, nur das.
Das ist keine Unbekannte, das ist meine gute Kollege seit Jahren.
Ja.
Ha.
Ich bin gekommen, ich
Darum.
Aber ich kann nicht, ich war
habe dich gesehen, ich habe gesagt, ich kenne dich.
Zufällig, äh, äh, zufällig, zufällig hat der.
Und du weißt, Pazarlık oder Handel ist...
Pazarlık.
Ist nett.
Ist Sünnet baba, ist Sünnet yani.
<laughs>
Evet,
Elhamdülillah
Einen guten Preis, wir haben alles da, nehmen mit.
elhamdülillah ya. Se se sekiz yüz iyidir Muhammed.
Sen dur.
Aber ich kann nicht, Wallah,
Ben duruyorum, okey.
Mach mal gute Mann.
Billah, ich kann nicht. Ich habe so viele Anrufe ich war,
Guck mal, der muss tanken.
Ich weiß.
aber.
Guck mal, der muss tanken.
Ya tanklea.
Der braucht eine hinten Licht, der braucht eine vorne Licht.
Er weiß alles, er weiß alles, er weiß alles. Guck mal, ich bin nicht lange an.
Ja, wie viel, wie viel?
siebenhundert.
Nein, nein, ich war aber nein.
Nein, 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 siebenhundert auch nicht.
siebenhundertfünfzig.
Guck mal, nein,
Nein,
<laughs> Nein, achthundert, okey.
nein, auch nicht, auch nicht. Von meinem Herzen, ich möchte achthundertfünfzig geben.
nein.
Ja.
Dann lass uns bei neunhundert treffen. hundert Euro.
Neun, guck mal, Wallah, diese neunhundertfünfzig Euro, weißt du, kann ich mit fünfzig haben und dann neunhundert.
neunhundert.
Burak
neunhundert ist okay.
Ja.
neunhundert, du bist glücklich.
neunhundert, neunhundert ist reicht.
neunhundertfünfzig, nein,
neunhundert, komm, gib mal.
Nein,
neunhundertfünfzig, nein, nein.
neunhundert.
Guck
neunhundert Bruder, ya.
Sen parayı çıkart.
mal, allein die Felgen, ich schwör auf Allah, bringt die Sommer vierhundert, fünfhundert
Helge ist scheißegal.
Sen dokuz yüz
neunhundert.
Bruder, neunhundert, gib.
elli ver, o kabul eder. Sen dokuz yüz elli ver.
Wallah, ich habe ein
Sen dokuz yüz elli ver.
Bruder, ich hab Geld hier, ich gebe jetzt neunhundert.
neunhundertfünfzig, neunhundertfünfzig,
Sen dokuz yüz ver, o kabul eder.
neunhundert. Guter
Sen ver.
neunhundert.
Zweck.
Sen ben.
Ya sen ver dokuz yüz, sen ne
Gib dein
Sen.
uğraşıyorsun?
YouTube, gib dein İnstagram, wir stecken dich da auch rein.
Ya.
Dann bist du.
Ich hab keine.
Sag mal hallo, selam aleyküm.
Ja, dann machen wir dir.
Aleyküm selam.
<laughs>
neunhundertfünfzig.
neunhundert, neunhundert.
neunhundert, Bruder, hayır valla.
Halt
Nein.
Nein, nein.
fest, halt fest, halt fest, fünfhundert, halt fest.
Ya wir kennen uns so ja so lange schon.
neunhundertfünfzig.
Zähl. Ich zähle. Das sind, ne, sind nicht fünfhundert, Mann, vierhundert. Halt fest.
Nein, sind fünfhundert.
fünfhundert?
Dann hast du frisch geklebt.
hundert. Ja, guck. zweihundert, dreihundert, vierhundert, fünfhundert,
dreihundert, vierhundert, fünfhundert,
Sen dokuz yüz ver.
sechshundert,
sechshundert,
siebenhundert,
hundert,
achthundert. Guck mal, ich will nicht lange verhandeln, aber lass es bei neunhundert bleiben.
Nein, nein, ich
neunhundert ist reich.
Bruder.
Bruder, wirklich.
schwör auf Allah, nein.
yirmi, yirmi, yirmi ateşte, yirmi.
Guck, dann machen wir anders. Nicht das, was du haben... Warte, warte, Bruder.
Cihan abi, Cihan abi yirmi ateşte.
Nicht das, was du haben möchtest, nicht was ich haben möchte.
yirmi beş ateşte.
Nein.
Guck, guck, guck.
<laughs>
Mitte, Mitte.
Ja, guck.
Ich mach Mitte.
Mitte ya, halbe. Okay.
neunhundertfünfundzwanzig ist Mitte, ist helal.
neunhundertfünfundzwanzig.
Nein.
Ist alles helal, Para.
Okay.
Okay.
Ne.
Lan sizde de hiç Kayserili damarı yokmuş ya.
Dankeschön, hast du ein gutes Ding gemacht. Wir nehmen mit
Äh, wo muss ich äh, da rein bei dieser gucken?
Adam Bayburt'ta.
YouTube, Gencay, Gencay Duran.
YouTube. Ya Gencay Duran.
Gencay Duran.
Duran.
Ya.
Schickst du mir?
Ich hab deine Nummer, schicke ich dir. Sobald Video online ist, schicken wir das.
Ich glaube es e,
Okay.
Viel Spaß, alles
Dienstag. Ya.
Dankeschön.
Gute.
Danke.
Es wird, wird weiterverkauft. So, nereye şimdi?
Şimdi bir benzinliğe, en yakın benzinliğe.
O şu altta, şurada bir küçük var, orada durmayalım. Altta bir tane var bir kilometre.
Ben arkanızda takılıyorum. Sen dur, benim arabayı vereyim.
Hem orada sıcak bir şeyler içeriz hem arabanın
Sen aynen.
Tamam.
havasını basarız.
Havasını basalım, benzinini de alalım abi.
Suyu da açık istiyorsan. Tazikçi ustası.
Ya gerek yok.
Yok, suya gerek yok ya.
Zaten eve gidene kadar pis olacak. Ben anahtar.
O kabloya dikkat et, o neyin kablosu da bak.
Bluetooth. Şey, e, mikrofonum.
Al mı?
Allah Allah.
He.
İyi hadi bakalım.
Bluetooth var ya. Hadi arkandan geliyor.
Hadi Muhammed. Seni Muhammed'i takip edeceğiz.
Görüşürüz birazdan baba.
Demek buralar senin mekanlar ha?
Buralar bizim.
Helal olsun sana be.
Değil mi?
Ne o?
Bisiklet havası.
He. Havaya kaç basacaksın?
İki dört basayım hepsini.
Şşt, o da bir de bunlar lazımsa basalım mı buna?
İki dört mü basayım, iki beş basayım hepsini.
iki beş bas biraz silsinler zaten patlak gidiyorlar.
Evet. Büyük ihtimalle havada kaçırıyor yanaklardan ya. Baksana lastiğin yanağı yok zaten.
Durmuşlar.
Hmm.
Türk malı takmışlar, ne yapalım?
Petlas mı?
Rengi aslında çok güzel
Siro.
Lassa mı?
araba ha. Rengi falan.
Marrakeş bu. B M W rengi.
He? Marrakeş.
B M W E doksan üç rengi.
Çikolata rengi.
Seversin. Geç sen sarıyorsun da.
Takım lazım mı? Anahtar lazım mı? He? Hangisi lazımsa alalım ha.
Her şey var.
on üçlüğün var mı?
He?
on üç diyor, on on üç.
Vardır. Büyük ihtimalle vardır.
<laughs> Ulan şöyle.
Bunlar...
Ama adamla nasıl pazarlık yaptık? Adam kendi şaştı lan.
Allah kendi şaşırdı ha.
<laughs> Biri yedi yüz, biri sekiz yüz, biri dokuz yüz.
En son dokuz yüz yirmi beşe çaktı bize.
on on beş euro cepte her zaman iyidir.
Evet. Bas abi.
Basıyor zaten.
Allah Allah.
Onar onar basıyor.
Benzin de at abi içine bir elli lira. Ne olur ne olmaz.
Öyle yapacağım.
Baba bas da o da bitirmedi ki.
He basıyor basıyor şimdi basıyor. Araba aslında basık değilmiş ha. Lastik inik diye öyle gözüküyor.
Piç işi biliyor ha.
Teker de öyle.
Ama bunu çok torbalamışlar. Kaçıncı el?
Var bana. Hiç bakmadım.
on beş vardır. Bak bakayım Muhammed.
Orada bir sol tarafta.
on beş yine iyi lan.
Allah Allah. Bir bak bakayım bir. İlk sahibiymiş ya.
Ne ilk sahibi ama.
<laughs>
Plakayı Hatin'e E N plakasıyla yemiş. Plaketi Duisburg. Plaka Herford.
Şu anda zaten dört el değişti.
<laughs> Biz üçüncü olduk.
Aynen.
Şu anda dört elde işte.
Şu an dört el değişti zaten. Nerede kağıtlar abi?
Orada sol içinde.
Heh.
Onun içine atmıştım. Bir yerde ha.
İnşallah doğru kağıdı vermiştir.
sekiz, dokuzuncu el.
Dokuzuncu el baba.
dokuz mu? Oha. Tam piyasa arabası olmuş desene.
Sezonluk araba. <laughs> Millet kışın satmış yazın taksi.
Aynen öyle.
Ama bir şey diyeyim mi? Harbi yapmış ha.
Araba yapmaya çalışmış.
Baksana Golf beşin şalterlerini bile takmış.
Onlar da mı Golf beş?
dört beş.
Ama onlar tek elli kağıdı ediyorlar.
China Airline.
He lan. R yazıyor.
İşte yapışka yapıştırmıştır. Hazır bir şey.
Klima bile var.
Klima çalışıyor bir de.
Bundan para kazanırlar ya.
Oo, teyip yalnız iyiymiş ha.
Bluetooth.
J V C, U S B'li falan. O teybi sökelim.
Ha, daha ne yapacağım? Sökük ne yapacağım?
Sökelim, benim aldığım arabaya takarım.
Bak.
He.
Ben sana evde Kenwood vereyim, evde duruyor. Ekranlı.
Ekranlı mı?
Tabii. Çift var evde.
Allah Allah. Takalım.
Vereyim sana.
He Muhammed, lazım mı teyip?
Yok bana lazım ya.
<laughs>
Sen de olsun. Sen, <laughs> sen de malla gözlük mü bu?
He.
<laughs> Şimdi aküsüz maküsüz gidersiniz iple çekmek zorunda kal.
Ne olur ne olmaz. Ufaktan yola koyulduk. Cihan abi de sağ olsun arkadan geliyor ufak ufak. Şimdi yol üstünde bir sevdiğimiz kardeşimiz var. Onun yanına uğrayacağız. Ee, bu kardeşimizi hatırlarsınız. Geçenlerde Civic satmıştım kırmızı. Onun yanına da uğrayacağız hazır gelmişken. Yerimiz yakın. Bir on beş yirmi kilometre e, uzağımızdaydı. Dedik ki mesafeler görüşmemize engel değil. Makine geliyor ya. Makineye bak be. Aslan parçası. <laughs> Bak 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 bak. O ne ya? R otuz iki mi? dört yüz seksen beygir olan versiyonu. Limited Edition ya bu benim bildiğim.
E sene be. Şerefsizim yılan gibi süzülüyor ha. Ya Cihan abi bu araba sana hiç yakışmış mı Allah aşkına ya? Bizi getirdin, nasıl bir araba aldırdın kendine ya? <laughs> Dağlar zor gelir, yollar zor gelir. Ulan ne bereketli adamsın var ya Burak bak.
Değil mi abi?
Geldik sana yakın bir yerden araba aldık. Sen de bu arada C V'yi sökmüşsün ha.
Canını okudum onu.
Ne yaptın şimdi?
Abi motoru temizledim. Tabii bu motor böyle kalmayacak.
Ha. Evet.
Yani devasa bir şey oldu.
Biraz renklendirme falan fistan.
Aynen. Sağ çamurluğumu söktüm. Boya yapılacak.
Evet.
Ön tamponları söktüm.
Ön tampon boyanacak.
Aynen. Farlar değişecek.
Oo.
Arabanın içini komple söktüm abi. Yani rahatsızım ben abi.
Sen tam bir çılgınsın. Tam bir proje adamısın ya. Evet.
<laughs> ee, aynen öyle.
Seni hastaneye götürmem lazım tedaviye.
Torpido da sökülecek abi.
Hı hı.
Yeni torpido aldık. İçinin malzemesini komple facelift koltuk aldık. Koltuklarımızı da gösterirsin.
Burada mı?
Burada abi. Hepsi, hepsi burada.
Getir bakayım. Ya da ben mi geleyim?
E K dört jantlarımız orada abi.
Vay kral. Ha?
Gencayduran sağ olsun.
Sağ olsun. Şurada da bir stepne var. O da bir yerden tanıdık geliyor da.
Yok yok
<laughs> Eminim öyle, eminim öyle. Adam çeyizi dizmiş ya, baksana.
Abi yedek yedek sunroofumuz da var.
Evet, en güzeli bak. Her şeyi yedeklemişsin.
Sana ince bir detay göstereyim mi?
Göster.
Yani bu öyle her oranda da olan şeyden değil yani.
Ha, doğru. Orijinal facelift.
Koltuklarımız abi.
Çok güzel.
Aynen öyle, tertemiz, pırıl pırıl.
Vallahi mis gibi arabayı makyajla çevirmeyi e, ben de isterim ama çok teferruatlı. Ön kafa, ön iki.
Ön kafayla oynamayacağız abi.
Ne?
Küçük uzun kafalı penseler var ya.
Var abi var.
Karga burun.
Ondan bir tane yok mu? Bir de lambam varsa bir tane yürütürüm.
Var abi, hepsi var, hepsi var.
<laughs>
Ampul patlaktır büyük ihtimalle abi.
Patlak. Baktım. <laughs>
O zaman hemen e, çok geç kalmadan gidelim.
Ya çünkü sağ tertemiz ya.
Nasıl yapmış?
Helal olsun.
Yıkadı buraları komple, yıkamış, temizlemiş.
Vallahi helal olsun. Çocuk çok güzel yapmış.
Hmm. Şey aldı şimdi içeri, araba doksan sekiz ama iki bin model. Benim o diğer Civic'teki koltuklardan aldı.
Aha.
Facelift koltuğu aldı.
Arabayı çok güzel yapmışsın. Helal olsun vallahi.
Ne lazım başka abi?
Bu lazım, bir de dur lambayı sökeyim, ona göre bakarız varsa bir tane.
Ampul var mı sende? <laughs> Oğlum boşuna mı geldik buraya biz? Bir yara vermemiz lazım sana.
Yani abi. Aynen öyle.
Vallahi çok güzel olmuş Burak ya. Ama işte bir sulu zımpara geçmen lazım buna.
Tabii abi komple yapılacak. Kapı yüzlerimizi de facelift aldık abi.
Hmm. Komple arabanın içi facelift oluyor değil mi?
Aynen abi, komple tavan da değişecek. Kava, tavan döşemesi.
Evet.
Her şey değişecek.
Ama bunlar böyleymiş ha. Bak ben sana söyleyeyim, bunlar böyle çünkü burada sunroof'un mekanizma motoru falan var ya.
Motor olduğu için aynen öyle. Ama ben abi ufak tefek böyle şeyler var diye ben komple değişiyorum.
Arabanın içi çok güzel kokuyor lan.
Temizlemektense.
Deterjanla mı yıkadın? Ne yaptın?
Abi ben bunu nereye yıkamadım ki ya?
He?
H yedi.
dört mü yedi mi?
yedi.
yedi ise bir bak
Aşırı.
yedi varsa
bakayım Burak.
Abi tırın kilidi o zaman.
H yedi. Bundan varsa.
Bir tane varsa Burak'ım alalım ya.
Yoksa bunu çekerim.
He?
<laughs> Yoksa sinyal takalım.
Sinyal mi takalım? Yo bu dört mü yedi mi bu? Bu park.
O hiç o, o küçük var.
O park. Tertemiz yapmış baksana.
Tertemiz ya. Bu arabanın bu hale geleceğini düşünmezdim.
Abi işte.
Tam senin kafandaki proje yapmış.
Aynen. Ben de dedim hani temizlerim yaparım ama vakit yok abi. Nerede yapacaksın?
Yer yok.
Yer yok. En önemlisi bak garaj yok.
Bak adam buraya çekiyor. Tak tak.
Bak Burak'ın burada kocaman garajı var bak.
Allah çok güzel yerim var.
<laughs>
Siz, bunlar teker işi mi yapıyor? Ne yapıyor ya?
Tır abi.
Tır tekerleri var.
Spedition mudur nedir?
Spedisyon.
Heh.
Oo mangal da var.
Tabi tabi.
Vallahi böyle bir yer.
Kayınpederi amcası efsane adam.
Böyle bir yer tutacaksın işte.
Bak tırları burada yüklüyorlar, dolduruyorlar abi.
Süper.
Türkiye harici ama yok Türkiye'den de geliyor.
Her yer.
Türkiye'den de geliyor buraya.
Türkiye'den de geliyor mu?
Tabi tabi. Ama buradan şey gönderiyor. Hollanda, İngiltere, Belçika, İsviçre.
Ne mal getiriyorlar? Ne geliyor?
Ne gelirse. Lazım mı tır abi?
Alalım mı?
Şurada var bak, şuradaki tır çok güzel arkadaki.
Mehmet Ali gelecek birazdan.
Allah Allah.
Kardeş hiç götürmeyelim, al.
Aynen.
He, diyorum ha bırakalım, hazır ayağına kadar gelmiş işte.
Abi müşterisi,
Yanıyor mu?
Ekmeklik.
müşterisini bulalım, biz gelir oradan da alırız ya.
Ta, açık mı farlar?
Kont kontağı açmamız lazım. Kontağı bir açıyor mu kardeş? Anahtar dur bende galiba. Al.
Hani şeyi de sevdim ha. iki bin on altı model Passat'ın düğmesini
Arabanın rengi çok güzel.
Evet.
koymuşlar.
Arabanın her yeri model model.
Oynanmıyor. Lambayı bir...
Silecekleri değil, lambayı aç.
Ha yandı tamam. Kapa.
Bir saniye, yandı mı o lambaya?
Yandı yandı.
Allah Allah.
Yandı yandı. Şimdi bunu iki saniye.
Sen, sen ne istiyorsun?
Ters mi taktın onu? Neyi?
Burada ne istiyorsun sen?
Buradan bir şey istemiyorum ya.
Yok güzelmiş dedin, alalım dedim.
He şu tır ya, kafa var ya beyaz.
Sıkıntı yok. Nereye koy?
Onu acayip çökertmişler arabayı.
Honda.
He.
O tam bizlik.
Kartal yok abi.
Tertemiz.
Oo.
Lamba için dükkan açarım ya.
Aldın mı lan?
Almam mı?
Ya beş helal olsun sen.
Hem de iki tane.
Bir tak bakayım be abi. Bak on iki volt. O olacak. Oo Mehmet Ali kardeşim hoş geldin ya. Kralım. Makine de bela ha. Ne yazıyor burada? Polis memuri.
Canımsın diye.
<laughs> Ne diyorsun?
Geldin abi. Ne yapıyorsun?
He? Ne diyorsun soyku olan ha? He?
Ne yapalım abi?
Araba aldık bir tane de. Far ampulü patlamıştı. Sağ olsun Burak kardeşim de yirmi dört volt getirdi.
Tamam kardeş.
Komple arabayı yakacaktık az kalsın.
Daha iyi yanar.
Taktı mı?
Dur. Kontağa girsin.
Hayır, farı yaktık. Soluk yanıyor, park gibi yanıyor. Dedim bir anormallik var yani bunda.
Alalım mı?
Dedim bırakayım hemen.
Golf dört.
He?
on sekiz mi var mı?
Her şey işli kanka.
on dokuz. Ruhsatı işte hepsi.
Tek bak.
on dokuz mu?
on dokuz ha.
Her şey işli, tek problem bizde ehliyet yok.
Her şey işliyor. Tam.
Alsak gene süremeyiz.
Olsun.
Tampon mampon, tampon mampon her şey işliyor.
Yaptın mı?
Taktın mı?
Taktım dur, fişini de takayım.
Yak bakayım aga.
Yak bakayım Burak.
Tamam.
Tamam mis.
Sağ ol kardeş. Borcumuz nerede?
Tamam okey.
Öyle.
Borcun mu?
Ya olmaz öyle.
Borcun.
Senden bir kahve içersen ödeşiriz abi, sıkıntı yok.
Hı.
Bana geldiğinde sen de ben de içeceksin.
Allah razı olsun abi.
Abi bu da yedek bak.
Geleceğim.
Burak bir tane de yedek veriyor sana.
Abi abi.
Ne olur ne olmaz bunlar.
Sağ ol.
Bir de kalite ha Osram. Bir ufak.
Lütfen dikkatini çekerim.
Dikkatini çekerim. Bak ayıp edersin beni kaybedersin ona göre.
Deme öyle. Öyle deme.
He. Dema.
Deme.
Dema.
Ama zaten senin videoda yapacağım tamam.
He, dema. Öyle.
Yavrum ne yapmış bak gel gel.
Ne yapmış gavur? <laughs> Ne yapmış gavur?
Bak. Elini sür şuraya bir.
Nasıl? Gavur yapmış ama bunun tam kırmızı olması için bir sulu zımpara lazım.
Aynen öyle.
Böyle kan kırmızı çıksın diye.
Dün bir çocuk geldi yanıma, kapı yüzlerini getirdi. iki bin model Vitek almış. Makyajlı kaşa iki bin euroya almış. Dedim çok para vermişsin dedim.
O iş tamam, sağ ol kardeş.
Tamam mıdır?
Şu penseni vereyim sana.
Ne demek abi, başka bir şey lazım mı?
Şu arkadaşım tamam, can kaldı.
İstersen arabayı da yıkayalım. Yola öyle pisli kirli çıkma, benim içim rahat etmez.
He. Yok canım yok. Sorun değil ya.
Memleketler.
Ben Trabzon abi.
Ben Çorumluyum.
Elhamdülillah.
Çorum.
Kahraman Çorum.
He, Kahraman Çorum.
Tamam Çorum. Trabzon neresinde?
Arsinliyim abi.
Arsa.
Sen nerelisin?
Bayburt.
Bayburt.
Ana.
Anne yalnız var ya öyle öyle bir
Anam Çaykara Oflu.
Yemin bak ben dedim zaten senden bizde bileme var.
memleket dizaynı var ki şu an.
Ama Bayburt'a çok gittim Cihan abi.
Annem. Niye?
Amcam orada öğretmen lisesi var ya.
Ciddi misin?
on beş sene öğretmenlik yaptı orada.
Gidip geldim.
Mehmet Ali makine bu mu?
Ayda en az üç kere giderim.
Yeni makinamız kışlık.
O lisenin önündeki ev
Evet.
Çok güzel be.
benim
Mavi, mavi lise. Öğretmen lisesi. Otobanın altı.
Yılan yanıyor ha cayır cayır.
denilen mahallede cami var
Aynen öyle.
Valla birkaç şeyleri var.
yanında. Kuba Camisi. Onun yanında.
Var. Olmaz olmaz.
Tokiler yapıldı.
Piknik değişecek.
Evet, arkada.
Hı hı.
O yanında
Gidiyor.
Ya
gidip geliyorum ben.
Hazır onu da aldık arkada zaten.
Ben gidip ben.
canımız sağ olsun değişir be.
Aynen öyle.
Her şey değişir be.
Yaparız onlar küçük problem ya.
Adım gibi bilirim Bayburt. Şehit Osman.
Mercedes'ten sonra buna biniyoruz.
En güzeli.
Önümdeki ikinci ev Ballı'da.
Ya.
Onlar o mahalleli. Bak bak her şeyi biliyor. Şehit Osman Aslan Dağı'nı her şeyi biliyor kardeş.
Abi abi hepsini bilirim.
Burak her şeyi bilir ya.
Güzel yer.
Bodrum'u, su dükkanını.
Ay.
<laughs>
<laughs> He.
Aho tüpler.
Piknik tüpü.
Bu arabayı bu hale getirdiğine inanmadım. Harbi diyorum, çok güzel.
Abi sen daha bunun yüzde onunu gördün ya.
Ama ben eski halini bildiğim
Daha bu araba bitmedi ya.
Ha.
için.
Evet.
Bu arabayı da beraber gidip getirmiştik.
Ya. Şişenin üstünden geçmişsin dedi.
Egzoz da var ha. Git git biraz daha geri git.
Az daha git. Ha?
Rengi güzel. Aynı şey.
Sağ direksiyondan
Ha.
Sağ parça biliyor musun?
Ya biliyorum onun rengi mi?
Bir videomuzun daha sonuna geldik. Gördüğünüz gibi Cihan abiyle gittik. dokuz yüz yirmi beş euroya Golf dört R otuz iki Edition paket aldık ama tabi biraz ekmeği yiyelim. Ama güzel araba çalışıyor, yürüyor, sıkıntı yok. Her türlü ekmeğimizi bırakır çünkü biz biliyorsunuz düşenin dostu motor. Akla ilk biz geliriz. Gelmişken Burak'ın yanına uğradık. Burak'ın da e, arabayı gördünüz, verdiğimiz Civic. En son hatırlayanlar bilir, biraz harabeydi. Sökmüş, temizlemiş falan fistan derken bayağı bir emek harcamış. Şimdi hava karardı. Buradan sonrası artık çıkacağız. Evimize doğru gideceğiz. Bir yüz yetmiş kilometre daha yolumuz var. Bizi de yolumuzdan ettiniz. Allah belanızı vermesin size. Burada iki saatimiz geçti. Yoksa ben şimdi evdeydim. Ne işim var benim burada?
Yemek yerken öyle demiyordun. <laughs>
Ya oğlum oraya karıştırma. Oraya karıştırma. Şimdi yola doğru, e, eve doğru yola çıkıyoruz şimdi. Artık yemek dedim, beynimi yaktın benim. Eve doğru yola çıkıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki videoda da Cihan abiden aldığım sürpriz araba videosu gelecek. Takip edin, kanala abone olun, yorum yapın. Yani bunları unutmayın, her defasında söylemeyeyim size. E, sonuçta biz burada bir aileyiz değil mi Burak? Ama öyle deme.
Aynen öyle abi.
Öyle deme.
Öyle demeyelim. Nasıl diyelim?
He, öyle deme. Bir şekilde diyelim. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Hepinize şöyle kocaman domatesli kalp, değil mi Burak?
Tabii abi domat domates.
He. Aynen. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.